Cenk, merhaba.
Cansu, hoş geldin. Nasılsın?
Sağ ol. Ya ben olanları duydum da çok üzüldüm. Gelip seni görmek istedim. İyi misin?
İyiyim. Otursana konuşalım. Ee, nasıl gidiyor?
İyi. Ya aslında ben gelip gelmemekte kararsızdım. Yanlış anlamandan korktum. Sonuçta ne yaşamış olursak olalım, sen benim en yakın dostumsun.
Sağ ol. Böyle düşünmene sevindim açıkçası. Ya tabii bir takım sıkıntılar oldu, bir şeyler yaşadık ama şu an şirketteki krizi de çözdük sayılır. Atlattık galiba.
Hiç şüphem yoktu zaten. Benim tanıdığım Cenk böyle işte. Ailesi, çalışanları, sevenleri için savaşmaktan hiç çekinmedi. Bu yüzden seni çok seviyorum ya.
E şeyin nasıl gidiyor? Annenle babanla aran nasıl?
Hiç sorma. O kadar karışık ki kafam. Yani inan ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Şu an tabii duygusal olarak hassas hissediyorsun, öfkelisin onlara karşı. Ama bence kendine biraz zaman tanımalısın. En azından sağlıklı kararlar alırsın böyle.
Haklısın. Şey, siz Azra'yla ayrılmışsınız sanırım.
Cansu bak, kimle ne konuştum bilmiyorum ama bu durumun seninle ilgili olduğunu düşünme lütfen.
Yok. Yok, sen beni yanlış anladın. Yani ben buraya zaten öyle bir niyetle gelmedim. Sadece senin için üzüldüğümü bilmeni isterim.
Ya Cansu, ben sanırım ilk kez birinin gözlerine bakarken aşkı hissetmeye başladım.
İlk kez derken? Nasıl yani? İlk defa mı aşık oluyorsun? Yani Amerika'da falan da mı hiç olmadın?
Hayır canım. Ya sana böyle düşündüren ne bilmiyorum ama Amerika'da aşık olmayı geçtim, kimseden hoşlanmadım bile. Amerika benim için kocaman bir yalnızlıktı aslında.
Anladım. Yani ben biraz şaşırdım açıkçası.
Şaşıracak bir şey yok ki. Aslında Azra karşıma çıktı ve benim hayatım tamamen değişti. Ben bile değiştim. O hayatımda hep olacak Cansu. Ne ondan öncesi oldu, ne de sonrası olacak.
Anlıyorum. Yani umarım o zaman aranızı düzeltirsiniz. Her şey gönlünüzce olur. Biz hala arkadaşız ama değil mi?
E tabii ki. Sen böyle düşündüğün sürece hep arkadaş olacağız biz. Hep yanındayım ben senin.
Neyse ben kaçayım artık. Zaten senin de çok işin var belli. Görüşürüz.
Görüşürüz.